Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Udindindun'u çalacağız. Aa, adam çıkmış ya. Ya tüh. Ama Cirafa Celestre var. Evet, oha. What the... Abi Allah sizin. <laughs> Ya oğlum bu nasıl bir oyun? <laughs> Çok değişikti ama. Buradan herkes şeye bastı ondan sonra. Neyse başka arıyor. Oo, what the... Tamam, bizim ne çalacağımız belli oldu aga. Cirafa Celestre'miz arkadaşımın verdi. Ben ona TTT sahuru verdim. O da kerez. <laughs> Abi içeriye nasıl girdin? Gong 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 gong. Zort. Zort abim zort. Zor zor. Evet arkadaşlar, şöyle ben buraya gideyim. O adamın kanması için bir şey yapacağım. Al işte ya.
Cavallo virtuoso.
<laughs>
Tralalelo tralala.
Allah sizi ne yapmasın ya. Tamam.
Cavallo virtuoso.
<coughs>
Cavallo virtuoso.
Sen bir git. Gel. Pam. Ya abi niye kapatıyorsun Allah aşkına? Neyse, ne kadar kaldı? 50. Oha. Oh. Wow. Yo, you actually stable me. Sason'un üstü burada. Tamam. Al işte ya. O ne, o ne? Ya bir an şey düşündüğüm şey sandım da.
Allah işte. Klon değiştir, klon değiştir, klon değiştir. Abi, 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 abi. Adamda iyi bir şey mi var ki onu koydular? Yo. Şey yok oğlum, niye onu koydunuz? Orinlinli.
Don.
Madim din dan don. Bana ne oğlum? Kim çaldı benim geyiğimi? Kim çalıyor? Çalmış bile. Neyse çalarız oğlum. Oo, hala what the...
Girafa celeste. Gorillo watermelon drill.
Lan oğlum. İşe yaramadı ya. Sana ne? Al işte Allah. Allah. Oh, wow, wow. Yo, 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 yo. Ne oluyor? Ya son anda kaçtım. Ne var adamda? Tripi tropi var mı? Tripi tropi varsa köşeyi döndük abi. Tamam, ondan iyisi var. Zirafe celeste, Cocofanto Elefanto. Un BM'de.
Tucanno bananno.
Çaldım çaldım çaldım. <laughs> Ya keşke şey olsa da. Adamlar nasıl yapıyorsa bu lazerden geçiyordu eskiden. Anlamadım gidiyordu. Böyle adamlar lazerden içinin geçiyor. Ya o. Wow. Yo yo. <laughs> Dostum maalesef oyundan çıkman gerek. Ama çıkmayacağım. Çıkma.
Tralalelo tralala.
Ben senin çalarım abi. Ya abi yapma ya. Oh, wow, wow, wow. Adamda iyi bir şey var mı? Yok. Tucanno, bananno. <laughs> Benden çalarsınız ayvayı yersiniz abi de. Şuraya ben bir vurabilir miyim? Oradan şavlıyorlar bazen arkadaşlar. Ben şöyle oha. Ne oluyor lan?
Dum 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 sahur ta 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 sahur din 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 dum ma din din da dum. Artık çalacakları bir şey olmadığı için bir şey mi? Lan hadi. Tucanno bananno. Şimdi bakın Treno Turbo treniyle varmış adamda. Aslında da şey yapmış. Dur şuraya koyayım oğlum. Kötü oldu değil mi? Ne oluyor oğlum orada? Adamda bir şey yok ki. Coco Fando. Burada yani 400k, o 20k yok, bu daha değil.
Tucanno bananno. Tucanno bananno.
Oh. Bro, bro.
Coco fanto elefanto.
Woo! Woo! Adam cirafası ay Tucanno banano'yu çalıyor. Dur dur dur. İzlemek istiyorum. Hadi. Hadi lan. Hadi. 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 Hadi lan. Oo. Dostum. Sen çok akıllısın. Ne yazmış? Good. Dur oğlum ben oraya geç. Şş, adamın uğursuzluğu o kadar. Oo. Adam çalamadan bir hale oldu. Ne oluyor? Neyse arkadaşlar ben paramı toplayayım. 1B'ye yaklaştık. Yani kombinasyona gelirse ben aldım. Dur bakayım. Liderlik tablosu. Oo, ho ho ho. MRS şimdi ne? Bak. Daha kaymıyor tamam. Tucanno bananno. Al işte ya. Tam da şey yaptım.
Coco fanto elefanto.
<laughs> Abi ne oluyor? Ay Şam nereye yani şöyle? Oo. Biz bunu niye görmedik ki? Foto? Foto? Bir şey yok adamda. Arkadaşlar bir kez görmemiştim. Video dışıydı. Bu adamın aynı 3 tane katı vardı. Lava kasa tornita vardı bütün her yerde. Ben dedim Allahu Ekber. Abi yukarıda ne var? Benim göremediğim bir şey mi var? Neyse 91, 90, 89, 80, 86. Oo, daha çok var. Neyse kafamı karıştırmadan şuradan. Vay sizi. Görüyor musunuz? Vay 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 vay. Cirafe Celeste'yi alsın alayım şey diye. Şunları da yapayım mı bari? Şöyle. Görünmem. Tamam. Neyse vay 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 vay. Oğlum hiç görmemiştim lan. Oo, yukarıda daha çok orkaları orkalar sandım. Oo, shit, adam oyundan çıkacak.
Los Orcalitos.
Dermişim siz de yer misiniz? Bra. Orkalero orkala balerina balerina. Abi sen ne istiyorsunuz bizden ya? O adam oyundan çıkacak. Abartmayın oğlum ya. Adam oyundan çıkacak. Abi, tuzak var mı burada? Tuzak yok. Tuzak yok. Güzel. Burada tuzak yok. Başka tuzak yok neyse. Lan. Of. Tamam. Ben çıkacak demiştim değil mi? Ne oluyor oğlum orada? Adamda Cocofanto Elefanto var sadece oğlum. Ne istiyorsunuz çocuktan? Oh shit bro. Oğlum sen gel lan buraya. He? Gel. Gel. Gel gel. Oğlum sen kimsin oğlum? Allah Allah. Subhanallah ya.
Bomba mini Guzinis var ve de kitlememiş. Bombardino, Krokodilo,
Bombomini Gusini.
Bomba mini Guzini çalıyoruz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte. Oo. Oo. Oo.
Bombomini Gusini. Bombomini Gusini. Bombomini Gusini. Bombomini Gusini. Bombomini Gusini. Bombomini Gusini. Bombomini Gusini.
Bra. Rainbow. Bomba mini Guzini. Guzini, Guzini. Yukarıda bir şey mi var? Yok. 61, 60, 59, 58 yok. Aa, burada daha da azmış lan. Çıktım ki. Ben de o zaman başka bir taktikle yapacağım arkadaşlar. Şimdi Cocofanto Elefanto'yu... Oo. Tamam ben.
Gatatino Neonino.
Şimdi öyle yapınca yukarı gelmeyecek. Çünkü çalamam. Ama şuradan ters döneceğim ben. Allah seni ne yapmasın ya. Ama şuradan şöyle dönüp yapacağım. Tek seçenek. Bilerek mi yaptım? Patatino Nino. Hayır. Hayır, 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 hayır. Hadi ya. O sıraya kadar şey yapabilirdi. Şavlayabilirdi o çocuğu birisi. Aa, neyse. Oo, oo, oo. Sen bir şey çalamazsın oğlum.
Bombomini Gusini.
Hop nasıl? Sana ne? Sana mı soracağım? Sordun mu lan? Oğlum benim yüzüm niye şey lan? Sen gel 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 gel. Katatino Nino.
Katatino Nino. One Piece. One Piece. One Piece. Lan. Oğlum vurdunuz mu?
Bombomini Gusini.
Abi vurun. Lan vur artık. Abi abi abi. Oha abi. Abi şimdi şöyle bir olay yok. Of, adam 3 katlı. Cocofanto, Elefanto. Bakalım 34. Oh hello wow. Gatatino Nino.
Borbaloni
Allah.
Borbaloni Lulilo. Gatatino Neonino. Coco Fanto Elefanto.
Abi vur Allah aşkına, vur Allah. Bekleyebilirim. Lan oğlum vuramadım. Yapamadım lan oğlum, dur lan. Oha, hala adamlar şey yapıyor. Oh shit. La oh, wow, wow. Bam. Din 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 dun ma din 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 dun. Hadi çabuk çıkın. Tamam. Arkadaşlar azıcık uzun sürdü. 57. Ay 57 dedim oğlum. Neyse 65, 64, 73. Tamam, daha çok var. Bam bam bam. Neyin ketunun orada değil mi? Emin olmak için bir tane şey. Evet, emin değil. <laughs> Oo. Gatatino Nino. Lan ne oğlum?
Coco Fanto ile Fanto. Oo. Size biçe. Tamam. Sizce tralala tralala mı?
Tete saur.
Bence o. TTT so. TTT so.
Tetete saur. Tetete saur.
Allah sizi ne yapmasın.
Tetete saur.
Tamam, bana doğru.
Tetete saur. Tetete saur. Tetete Tetete saur. Tetete.
Çok iyi yaptım he. Çok iyi yaptım. Şov oradan TTT soruyorum falan filan. Bence Udin. Bakayım ne kadar. Şimdi ne kadar veriyor? 2 milyon. O ne ya? 15 mi? 750. Yok ya. Udin alayım ben. Yüzüm böyle ama. Bu ne? Secret Karkerkur. Ben şunu alayım abi. Abi sen kimsin? <laughs>
Kar ker kar kur kur.
Allah. Tamam, ben Udin'ini alıyorum.
Odin din din dun.
Ne oluyor? Abi maalesef ya. Bir dahakine. Adam şimdi oyundan çıkacak. Onun için ben yine de şöyle bir çalayım. Büyük bir
Tralalelo tralala. Tralalelo tralala.
Woohoo!
Oğlum hadi lan. Bak şimdi oyundan nasıl... Ne dedim ben? Çıkacak. Biliyordum ya. Ne kadar kaldı onun? Pro Gamer. Seni şöyle şavlayacağım ama.
Gorillo Watermelondrillo.
Oyun çok kasıyor oğlum. Gerçekten boom var yani. 3 kat. Geldi başkan. Abi bir ona şey yapsanız. Şavlatsanız. Seço bitches. Geldi başkan. Çal abi çal.
Girafa celeste.
Girafa celestere. Girafa celestere. Celestere.
Girafa celeste.
Orkaları orkala bana ne kadar tutuyor oğlum? Lan. Hop. Oğlum çok fazla şey lan. Adam oyundan çıkarsa diyor diyorum.
Nubini Pizzanini.
Nubini pizza niye alıyor?
Girafa celeste.
Oo. Adamda neler var neler ya. Kar kar kor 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 kor. Düşsene Los Orcalitos çalıyormuşum. Oh hell. Please abi please. Sen oyundan çıkarmış hadi lan. Lan oğlum. Adam ne çıktı ne? Adam şunu kullandı da.
Los Orcalitos.
Lan. Çaldılar mı? Çalıyorlar mı yani? Oh, one. Bisikletera vardı adamda lan. Çıktı. Lan oğlum. Heh, şöyle be. O benim yerim olamaz. Bu benim yerim olabilir. Herkes oraya daldığı için benim üstte hiçbir şey olmamış oğlum. Herkes başka birine gitti çok. Oo. What? Dünyanın en kötü şeyi. Neyse ben. O ne lan? Çal oğlum çal. Çal. What the? O ne oğlum? Bu ne oğlum? Al. Al. Arkadaşlar çalıyorduk ama çalamadık. TTT sahur çal. Oo, Bomomini Guzini. Of, bayağı bir özellik gelmiş ha. Neyse başka bir şey var mı arkadaşlar? Oo. YouTube bana ne? <laughs> Tamam. What the? Oğlum kaç saniye kala yapıyorsunuz bunu Allah aşkına? Abi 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 abi. Abi help me. Dur oğlum ben de şuradan kaçayım. Abi. Abi help me. Neyse. Onun kaç katlı? Kaç katlı? Şimdi 54.
Lucky Block.
Alan.
Lucky Block. Lucky Block. Lucky Block. Lucky Block.
Yok oğlum ben almayacaktım.
Lucky Block. Lucky Block. Lucky Block. Lucky Block. Lucky Block.
Tap tap.
Lucky Block. Lucky Block.
Lan benim üstüm açılacak.
Lucky Block. Lucky Block.
Hop.
Lucky Block. Lucky Block. Lucky Block. Lucky Block. Bombardiro crocodilo.
Bombardiro crocodilo. Bombardiro crocodilo. Bombardiro crocodilo. Bombardiro crocodilo. Bombardiro Bombardiro crocodilo.
Lan! Bir an korktum altı. <laughs> Bombardino. Bro. Hadi ya. 13. Hadi çal. Hadi ya. Arkadaşlar benden de bu kadar ama yani yarım saatlik video. Bombardino'yu al. Allah çok kasıyor oğlum ya.
Bombardiro crocodilo.
Lütfen. Tamam ben de Coco Fanto'yu aldım abi. Coco Fanto, Elefanto, Coco Fanto, Elefanto, Coco Fanto. Hadi lan. Abi. Saniyede bir birisi giriyor. Bu ne oğlum? Adamın son şeyinde şey var. Neyse bu herhalde şeyin üstü. Bu çocuğun üstü. Ay, neyse video kapanışı yapacaktık biz ya, ona ne oldu? Evet arkadaşlar bugün de bir videonun sonuna geldik. O zaman size de bay bay diyorum ve bay bay.